Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman'ın abi diye haykırmasını iliklerimize kadar hissettik. Halil İbrahim Ceyhan'ı harika oyunculuğu için tebrik ediyorum. Şimdi analizimize dönelim. Yaman bir not buldu. Bu nottaki yazıya dikkat ettiniz mi? Düzensiz ve oldukça çirkindi. Daha önce İdris Aziz'in defterine bakıp Aziz'in el yazısının çok güzel olduğunu söylemişti. Aslında İdris yazdığı bu not sayesinde Yaman'ın Aziz'den şüphe etmesini planlamıştı. En başta her şey İdris'in istediği gibi olacak. Yaman bu notu alıp Aziz'in karşısına çıkabilir. Belki de Aziz İdris'in el yazısını tanır ve Ziya'yı kaçıran kişinin de İdris olduğunu bu şekilde anlar. Seher'in yakında ölerek diziden ayrılacağını hepimiz biliyoruz. Yaman önce Ziya'nın sonra da sevdiği kadının acısını yaşamamalı. Hiç kimse üst üste bu kadar acı ve kötülük yaşamayı hak etmiyor. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Ben Ziya'nın kurtulabileceğini artık düşünmeye başladım. Çünkü Aziz'in bir şekilde Yaman'ın gözünde aklanma zamanı geldi. İdris'in yaptıklarının ortaya çıkması gerekiyor. Ziya ölerek diziden yine ayrılabilir. Umarım böyle bir şey yaşanmaz ama bu kaçırılma olayı sayesinde İdris'in yaptığı tüm kötülükler ortaya çıkacak. Yaman İdris'in diğer kardeşi Yalçın'ın katili olduğunu öğrenecek. Aziz de aslında babasını öldüren kişinin İdris olduğunu öğrenecek. Bu nedenle Ziya'nın kaçırılma sahnesinin yazıldığını düşünüyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.